Bazı yiyecekler var ki masum görünseler de gece yendiğinde sağlığını alt üst edebilir. Sadece uykunu kaçırmaz. Ve evet, bazı bilimsel çalışmalara göre bu yiyecekleri yanlış zamanda tüketmek kalp krizi riskini bile tetikleyebilir. Peki nedir bunlar? Kimi zaman sadece birkaç damla, kimi zaman bir avuç. Ama etkileri düşündüğünden çok daha büyük. Bugün gece yatmadan önce asla ama asla yememen gereken üç tehlikeli yiyeceği açıklıyorum. Eğer bunları yapıyorsan sadece uykunu değil sağlığını da riske atıyor olabilirsin. Hazırsan başlıyoruz. Acı sos. Gün içinde acı sos kullanmak seni canlandırabilir, yemeklerine lezzet katabilir ve hatta metabolizmanı bile hızlandırabilir. Fakat geceye yaklaştığında işler değişir. Akşam saatlerinde hele hele yatmadan hemen önce tüketilen acı sos. Sadece bir mide yanması değil, ciddi uyku problemlerine, hormonal bozulmalara ve kalp ritminde dalgalanmalara yol açabilir. İşin ilginç yanı ise pek çok insan bu etkilerin sebebinin acıdan kaynaklandığını fark etmez. Oysa belki de geceleri uyuyamamanın, sık uyanmanın ya da sabaha yorgun başlamanın tek nedeni birkaç damla acı sostur. Acı sosun temel aktif maddesi kapsaisindir. Bu madde biberlere o yakıcı özelliği kazandırır. Kapsaisin vücuda girdiği anda beyinde ağrı ve sıcaklık algısını etkiler, kan damarlarını genişletir, nabzı hızlandırır, mide asidini artırır. Gün içinde bu etkiler genellikle olumlu karşılanır. Damarlar genişler, kan dolaşımı artar, metabolizma hızlanır. Fakat bu etkiler gece saatlerinde tam tersi sonuçlar doğurabilir. Yatmadan önce vücudun parasempatik sinir sistemi devreye girer. Yani dinlenme ve sindirme moduna geçilir. Acı sos ise bu sistemin tam tersini aktive eder. Sempatik sinir sistemini. Bu da kalp atışlarını hızlandırır, vücut ısısını artırır, beyni uyuma değil, savaş ya da kaç moduna sokar. Sonuç? Uyuyamama, gece boyunca bölünen uykular ve sabaha dinlenememiş şekilde uyanma. Az bilinen ama önemli bir nokta da kalp ritmi üzerindeki etkileridir. Gece saatlerinde kalbin yavaşlaması ve dinlenmeye geçmesi beklenir. Acı sosun içeriğindeki kapsaisin nabzı hızlandırır, adrenalin düzeyini artırır, uyurken çarpıntı hissine neden olabilir. Bu durum özellikle kalp ritim bozukluğu, aritmi, hipertansiyon ya da panik atak öyküsü olan kişiler için ciddi riskler taşır. Gece çarpıntı ile uyanan birçok kişinin fark etmeden bu tür bir beslenme hatası yaptığı ortaya çıkmıştır. Eğer gece uykusunda problem yaşıyorsan ilk yapman gereken şeylerden biri o kırmızı şişeyi akşamdan sonra eline almamak olmalı. Unutma, uyku iyileşmenin en güçlü ilacıdır ve onu sabote eden şey belki de senin en sevdiğin sos olabilir.
Çikolata. Azıcık çikolata yiyeyim, sonra yatarım. Bu cümleyi kurduysan muhtemelen gecenin bir yarısında yatakta dönüp duruyorsundur. Özellikle bitter çikolata içinde ciddi miktarda kafein ve teobromin barındırır. Bu maddeler kalp atışını hızlandırır, beynini uyarır ve melatonin üretimini baskılar. Sonuç: geç uykuya dalma, sık sık uyanma, sabah yorgunluğu. Bir parça çikolatanın geceyi sana zindan etmesine izin verme. Neden mi? Çikolata sadece şeker ve kakao değildir. İçeriğinde aslında üç büyük uyarıcı bulunur. Birinci kafein. İki, second teobromin. Üçüncü şeker, glikoz, fruktoz. Bu maddeler birleştiğinde sinir sistemine etki eder, beyni uyarır, kalp ritmini hızlandırır ve hormon dengesini etkiler. Kafein, uykunun sessiz katili. Çoğu kişi çikolatada kafein olduğunu bilmez ama özellikle bitter çikolatalar bazı kahveler kadar kafein içerir. elli gram bitter çikolatada ortalama yirmi beş ila elli miligram kafein bulunur. Bu da akşam saatlerinde vücudun doğal olarak melatonin üretmeye başladığı bir anda tam tersi yönde çalışır. Melatonin, beynin uykuya geçiş için ürettiği hormondur. Kafein ise bu süreci baskılar. Yani sen yatağa girersin ama beyin hala gündüz modundadır. Çikolata zihnini uyandırırken sen bedenini dinlendirmeye çalışırsın. Bu bir çelişkidir. Teobromin, kalbi hızlandıran sessiz etken. Kakaoda doğal olarak bulunan bir madde olan teobromin, çikolatanın çarpıntı yapma etkisinin arkasındaki aktördür. Kalp atışını hızlandırır, damarları genişletir. Hafif uyarıcı etkisi vardır. Özellikle hassas yapıya sahip kişilerde gece çikolata tüketimi. Çarpıntı, gerginlik hissi, uykuda sık uyanma gibi etkilerle kendini gösterir. Ve en tehlikelisi bu etkiler alışılmış zannedilir. Oysa vücut geceleri bu tarz uyarıcılarla baş edemez. Şeker, masum tatlı mı, gece kabusu mu? Gece çikolata tüketmenin bir diğer zararı da içerdiği şeker miktarıdır. Özellikle sütlü, dolgulu ya da fındıklı çikolatalar yüksek glisemik yüke sahiptir. Bu da kan şekerini hızla yükseltir ve kısa bir süre sonra hızla düşürür. Bu ani iniş çıkışlar gece uyanmalarına, huzursuz rüyalara, hormon salınımında dengesizliklere neden olur. Uykuda vücudunun en çok ihtiyaç duyduğu şey dengedir. Şeker ise bu dengeyi bozar. iki bin yirmi yılında yapılan bir araştırmaya göre yatmadan üç saat önce çikolata tüketen bireylerin yüzde altmış sekizinde uykuya geç dalma, gece boyunca uyanma, sabah yorgun kalkma gibi şikayetler artış göstermiştir.
iki bin on altı yılında Harvard Üniversitesi tarafından yayınlanan bir çalışmada ise kakao bazlı ürünlerin uyku kalitesini düşürdüğü, özellikle derin uyku süresini azalttığı rapor edilmiştir. Unutma, uykusuzluk birikerek ciddi hastalıklara yol açar ve bunun temelinde çoğu zaman küçücük gece alışkanlıkları yatar. Sabah saatlerinde kahveyle birlikte tüketmek daha güvenlidir. Öğleden sonra küçük bir kare bitter çikolata enerji verebilir. Fakat akşam yediden sonra çikolata tüketimi önerilmez. Özellikle yatmadan iki üç saat önce kesinlikle uzak durulmalıdır. Çikolata harika bir tatlı olabilir ama yanlış zamanda tüketildiğinde uykunu çalar, bedenini yorabilir. Özellikle gece yediğin o küçük kare sabah saatlerinde bitmeyen bir yorgunluğa dönüşebilir. Uykun sağlıksa her şey yolunda demektir. Ama sağlıklı bir uyku doğru besin seçimleriyle başlar. Mısır gevreği. Masum kahvaltılık mı? Gece canavarı mı? Sabah kahvaltılarının kurtarıcısı, çocukların en sevdiği öğün alternatifi, çoğu diyet listesinin hafif seçenek gibi görünen parçası. Mısır gevreği. Raflarda rengarenk kutular içinde sağlıklıymış gibi sunulan bu gevrekler, özellikle gece atıştırmalığı olarak tercih edildiğinde vücut için tam anlamıyla bir gizli tehdide dönüşebilir. Çünkü mısır gevreği her ne kadar hafif görünse de içerdiği şeker, nişasta ve katkı maddeleriyle gece metabolizmasını alt üst eder. Özellikle uykuya geçmeden önce tüketildiğinde hem sindirim sistemini hem de hormonal döngüyü sabote eder. Mısır gevreği genellikle mısır nişastası, rafine şeker, yapay aroma ve renklendirici maddelerle üretilir. Sağlıklı gibi pazarlansa da içerdiği yüksek glisemik indeks, G I nedeniyle kan şekerinde ani dalgalanmalara sebep olur. Bu da gece uyku sürecini doğrudan etkiler. Yani sen sadece bir kase sütle birkaç kaşık gevrek yemiş olabilirsin ama vücudun bunu glikoz şoku gibi algılar. Uyumadan önce tüketilen mısır gevreği kısa sürede kan şekerini yükseltir. Bu yükseliş pankreastan ani insülin salınımını tetikler. İnsülin kandaki şekeri hızla hücrelere gönderir. Sonuç olarak kan şekeri hızla düşer. Bu ani düşüş gece boyunca beynin alarm vermesine, uykunun bölünmesine ve vücudun stres moduna girmesine neden olur. Uyurken bile bedenin fark etmeden bir krizle başa çıkmaya çalışır. Gece kan şekeri düşmesi, terleme, kabus görme, sık uyanma, sabah yorgunluğu ile kendini gösterebilir. Mısır gevreği basit karbonhidratlarla doludur. Lif oranı düşüktür. Bu da sindirimi zorlaştırır, mideyi tam anlamıyla doyurmaz ama enerji şişmesi yaratır. Sütle birlikte tüketildiğinde bazı bireylerde laktoz hassasiyeti de eklenebilir ve bu da gece boyunca gaz, şişkinlik, mide gurultusu gibi rahatsızlıklara neden olur.
Uykuya geçişte sindirim sisteminin mümkün olduğunca dinlenmiş olması gerekirken mısır gevreği bu sistemi meşgul eder. Vücut sindirimle uğraşırken beyin dinlenemez. Sonuç, kalitesiz uyku. Neden masum sanılıyor? Mısır gevrekleri özellikle pazarlamada sağlıklı, fit, lifli, hafif gibi kelimelerle sunulur. Bazılarının üzerine tam tahıllı yazılır. Ancak içerik listelerine baktığımızda yüzde kırka varan şeker oranı, rafine nişasta, sentetik vitaminler, mısır glikozu gibi katkı maddeleri görüyoruz. Yani kutusu sağlıklı gibi görünse de içeriği bir tatlı kadar şekerli olabilir. Üstelik bu şeker yatmadan hemen önce alındığında vücuda zarar verir. Gündüz saatlerinde alınan şeker metabolize edilirken gece alınan şeker yağ olarak depolanır. iki bin yirmi bir yılında yapılan bir çalışmada yatmadan iki saat önce yüksek şekerli gevrek tüketen bireylerin uyku kalitesinde belirgin düşüş gözlemlenmiştir. Özellikle derin uyku evresi olan R E M süresinde kısalma, sık uyanma ve sabah kan şekeri dengesizlikleri dikkat çekmiştir. Ayrıca aynı araştırmada bu bireylerin sabah saatlerinde daha fazla iştah hissettikleri ve gün boyunca daha fazla kalori tükettikleri rapor edilmiştir. Bu da mısır gevreğinin sadece uykuyu değil, sonraki günün beslenme dengesini de etkilediğini gösterir. Gece daha rahat uyumak, sabaha daha enerjik başlamak istiyorsan belki de ilk yapman gereken şey mısır gevreği kutusunu o saatten sonra açmamaktır.